Arkadaşlar merhaba. Kamu Personeli Alımı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bu ilanımızda 66 şehre Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından 280 kamu şoförü alımı yapılacak. Buna değineceğiz. İş ilanları kariyer.com internet sitesi olarak bu haberimizde kılavuza dair detayları, başvuru şartlarını, başvuruların ne zaman başlayacağını, süreci genel hatlarıyla bulabilirsiniz ve haberimizin en altında başvuru kılavuzundan da gerekli tüm detayları bulabilirsiniz. Evet, ayrıyetten görüyorsunuz arkadaşlarımız yorumlarını yazıyor, biliyorlar. Yorum yazarak ilanla ilgili sorularınız olabilir, aklınıza takılanlar olabilir. Her şeyi yazabilirsiniz. Evet, 66 şehirde Gelir İdaresi Başkanlığı şoför alımı yapacak. Şoför alımları hangi iller olacak, hangi kadrolar olacak, bunlara değineceğiz. Başvuru genel şartlarına baktığımızda yine 657 Devlet Memurları Kanunu'nda yer alan genel şartlar bulunmaktadır. Bunlar nelerdir? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, 35 yaş sınırı var. Bunun gibi ibareler. Ayrıyetten üniversitelerin ön lisans programlarının herhangi birinden mezun olmak. Yani tüm ön lisans mezunları bu şoför alımı için başvuru yapabilirken KPSS P93 puanından, yani 2020 ön lisans puanından da 70 isteniyor. Evet. Şoför alımında genellikle B tipi ehliyet falan isteniyor. B sınıfı. Fakat bunda biraz daha farklı. D1 veya D sınıfı sürücü belgesi olması gerekiyor adayların. <clears throat> Başvuru sürecine baktığımızda başvurular 3 gün sonra başlıyor. Yani 15 Şubat 2021 tarihinde başlayacak. 24 Şubat'ta da 10 gün süreyle devam edecek. Başvurular 17.30'da sona eriyor. Buna dikkat ediyoruz. Bazı alımlarda 23.59 oluyor. Fakat burada 15-24 Şubat tarihleri arasında 17.30'da sona erecek. Evet, adaylar <clears throat> başvurularını Gelir İdaresi Başkanlığı'nın online sınav sistemi var. Online sınav sistemi. Başvurular başlayınca sizleri ayrıyetten bilgilendireceğiz ve bu başvuru ekranı açıldığında sizlere haberimizde duyuracağız. Adaylarımız en fazla 5 tercih yapacak. 66 şehir var. Sadece 5 tercih yapabiliyorsunuz. Bunu da unutmuyoruz. Başvurular sadece çevrim içi olacak. Başvuru formu elektronik ortamda doldurulması gerekiyor. Bu gibi ibareler var. Haberimizin altında da başvuru kılavuzuna tıklayarak başvuru kılavuzumuzu da inceleyelim. Evet, Gelir İdaresi Başkanlığı geçen haftalarda biliyorsunuz koruma ve güvenlik görevlisi alımı ilanı yayınlamıştı. 337 adet. Şimdi de 280 adet şoför alımı ilanı yayınlanmış bulunuyor. Gelir İdaresi Başkanlığı merkez kapsamında 13 şoför alımı yapılacak. Yine diğer illere baktığımızda Ankara için 35, Antalya 8 gibi İstanbul yine fazla 60, İzmir 15, diğerlerine birer ikişer, Kocaeli 8, Mersin, yani büyük şehirlere göre ayrılmış 66 şehir var. Tüm şehirlerde yok. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. İkametgah şartı zaten olmuyor. Türkiye geneli adaylarımızın hepsi başvuru yapabilecek. 5 il tercihi yapabiliyorsunuz. İki katı adayda yani ne yapıyor? 560 adayda 560 aday sözlü sınava gelecek iki katı. Sözlü sınav 16-25 Mart tarihlerinde Ankara'da yapılacakmış. Bunlara gelmeden önce başvurularımızı, çünkü başvuru süreci de daha henüz başlamadı. 15 Şubat'ta başvurularımız başlayacak. Başvuru şartlarına baktığımızda söylediğimiz gibi 657 DMK A bendinde yer alan, 48. maddenin A bendinde yer alan genel hükümler vardır. Tüm kamu personeli alımlarında yer alan ibarelerdir bunlar. 35 yaş sınırı var. Yani 1 Ocak 1986 ve sonraki doğumlular başvuru yapabiliyor. Ön lisans dedik. Tüm ön lisans mezunları başvuru yapabiliyor. ÖSYM 2020 yılında KPSS Kamu Personeli Seçme Sınavından katılmış ve P93 ön lisans puanından da ne olmak gerekiyor? En az 70 puan. Adaylarımız, şoför alımı adaylarımız hem bu hem de bu ibare için yüksek olduğunu belirtiyorlar ama kurumun kendi takdiridir. Bu şekilde ilanı yayınladı. Geçerlilik süresi dolmamış D1 ve D sınıfı sürücü belgesine sahip olmak gerekiyor. Evet, başvurulara bakıyoruz tekrar. Başvurular 15 Şubat'ta başlayacak. 24 Şubat'ta sona erecek. Başvuru adresi de görüyorsunuz. Online sınav sistemi Gelir İdaresi Başkanlığı'nın resmi internet sitesi üzerinden başvurular başvuru formu doldurularak elektronik ortamda yapılabilecek. Adaylar haberimizde de belirttiğimiz üzere sadece 5 il tercihinde bulunabilecekler. 66 şehirden tercihinizi yapıyorsunuz. En fazla 5 il tercihi yapabileceksiniz. Adaylarla ilgili bir önceki ilanda da belirtilmişti. Son güne bırakmamamız gerekiyor başvuruları. İnternette meydana gelecek herhangi bir sıkıntıdan dolayı başvurularınız son güne bırakmayalım ki sorun yaşamayalım. Sözlü sınav nasıl olacak deniyor. Sözlü sınav konuları ve tüm değerlendirme süreci de var. Onlara da değinelim isterseniz. Sözlü sınav tek aşamalı, yani sınav tek aşamalı sözlü olarak yapılacak. Sözlü sınav konularda genel kültür, genel yetenek ve istihdam edilecek mesleğe ilişkin konular olacak. Bunlara bakalım. Değerlendirmede sözlü sınav konularına ilişkin bilgi düzeyi, bir konuyu kavrayıp özetleme ifade yeteneği ve muhakeme gücü, liyakati, temsil kabiliyeti, davranış ve tepkilerin mesleğe uygunluğu, özgüveni, ikna kabiliyeti ve inandırıcılığı yönlerine değerlendirilecek adaylar. Yani sözlü sınavda başarılı olmanız için de 100 puandan 100 üzerinden en az 70 almanız gerekiyor ki KPSS ve aritmetik ortalama sınav puanınız oluşsun.
Sözlü sınav puanı en yüksek adaylardan başlamak suretiyle de belirtilen pozisyonun kadar başarılı, yani 280 aday seçilecek. Aynı puanda olan adaylarda da KPSS puanına bakılacak hükmü yer alıyor. Sözlü sınavda 70 üzeri almış olmak başarı listesine sıralamaya giremeyen adaylar için müktesep hak teşkil etmez de denilmektedir. Sözlü sınava katılmaya hak kazandığı halde ilan edilen tarihte sözlü sınava katılmayan adaylar, evet, sözlü sınav tarihleri de burada belirtiliyor yukarıda. 16-25 Mart'ta başvurulardan 2-3 hafta sonra sözlü sınava çağrıldığınız halde katılmazsanız hakkınız kaybetmiş sayılacaksınız. Bu şekilde sözlü sınav sonuçlarında da itiraz süreci var. Yine bunlar da detaylarıyla inceleyebilirsiniz. İş ilanları kariyer.com olarak bu haberimizi YouTube kanalımızda, kamu personeli alımı YouTube kanalımızda yayınladık. Tüm güncel ilanları, iş ilanlarını YouTube kanalımıza abone olarak takip edebilirsiniz. Başarılar.